Kardeşim birkaç kuruş bir yemek parası be, gözünü seveyim. Bak Subaru ile geziyorsun be kardeşim be. O Subaru inşallah ters taklatmaz. Ben beddua etmem, haberin olsun bak. İnşallah bir yere girmezsin kardeşim, tamam. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Kardeşim biliyorsunuz para lazım. Bakın böyle zengin züppeler nasıl geziyor. Biz de burada ekmeğimizin peşindeyiz kardeşim, dileniyoruz. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. İnsanlar gerçek anlamda paraya tamahkarlıkları yükselmiş. Yani sadece para için yaşıyor olmuşlar. Şuraya bak kardeşim, bunlar ne böyle? Geçiyor, müzikle geçiyor bir de bak. Biniyor arabaya abicim, basıyor gidiyor. Para çok. Ben de arkadaşlar burada oturuyorum, ne yapayım kardeşim, 2-3 para şey yapıyorum. Para aranıyorum, şarjlanmaya çalışıyorum. Sizin için bir tane sigara yakayım bari. <laughs> Anasını sattımın hayatı ya.
Yanında kalmış.
Neyse iş çıkmayacak gibi abicim, iş çıkmayacak gibi buradan. Burada iş çıkmayacak. Pek uğraşmayalım. Diğer şeyimize doğru geçelim. Yapacak bir şey yok. Hayır adam yani hani paraya tamah etmesi beni sinirlendiriyor değil de. Kardeşim şimdi bugün size öyle bir para yapma meselesi hatta bak ben size direkt göstereyim onu. Ben aklıma gelmişken size öyle bir para yapmak meselesi göstereceğim ki kardeşim. Az önce bakın şimdi gördüğünüz mesela güzel denk geldi. 10.800 dolar para geldi, gördünüz mü? Şimdi bu bazı arkadaşların şarjlandığı anlamına gelir. Şuradan soldan çıkayım bir dakika, kafam ezilmesin. <laughs> Bakınız ofisimiz açıldı abicim. Burada insanlar beyaz yakalılar, gördüğünüz gibi adam şarjlanmaya gidiyor şu anda. Paraya, bu da paraya tamah ediyor belli. Haritada kardeşim şu A işaretli yer gördüğünüz gibi. Bakın buraya gelin kardeşim, A işaretli yere. Artık dilenciliğe son. Ha bu arada ben dilenciliği hobi olarak yapıyorum. Pasif gelir olarak yapıyorum. Yoksa ana gelir kaynağımız bunlar değil yani. İçeri girdin kardeşim, bu adam kim ya? Delikanlı çekil şuradan. Ya Steve adam masaya kaçmış kıçı ya. Bu ne kardeşim, masa adam mı bu ya? Ne bu ya? Küçük adam, yarım adam bu. Ne bu ya? Delikanlı bir çekil bakalım be. Bakın Steve kardeşim, bu adamla alakanız yok. Bu adamla alakanız yok abicim. Bu adama boşuna sakın şey yapmayın. Bu adama taviz göstermeyin. Bu adam uyuyor. Hatta ben bunu vururum da şimdi, neyse. Bakın şimdi arkadaşlar bu Steve'e geldiniz. Kafası kardeşim gördüğünüz gibi barbunyaya benziyor. Ben normalde buna İzmarit Steve diyorum. Abicim çekilsene şuradan. Allah Allah. Steve'in kafasını kapatıyor ya. I would you like to know more about the office kardeşim. Bak ofise geldin. Karşına böyle bir ekran çıkacak. Arkadaşlar buradan, tamam mı? Buradan kardeşim Türk kardeşi olarak Cenazeoğlu ofisini seçiyorsunuz. Kontrata basıyorsunuz, tamam mı? Şimdi ben ofis sahibi olduğum için basamıyorum tabii. Siz basacaksınız. Hayırlı basmalar size. Bunu bastınız kardeşim Cenazeoğlu ofisini. Eğer ki burada bulamıyorsanız 799 yani 70.099 numaralı ofiste kontrat imzalayın. Buradan şarjlanmaya başlayın. İmzaladıktan sonra gördüğünüz gibi bu görevleri almış olacaksınız. Şimdi bu görevleri yapmaya gidelim. Hatta para yapalım birazcık. Şimdi mesela bir tane odun...
Hello, Faruk father.
Hello hello Tezcan. How are you Tezcan? Arkadaşlar Tezcan bizim özel koruma.
I'm fine, father.
O da İngilizce konuşamıyor.
<laughs> And you?
Aramıza kim girdi ya? Taliban mı bu? Kim o abicim? Çık şuradan koçum. Have a nice day Tezcan. Have a nice şarj.
Thanks, father. Thanks.
Arkadaşlar Tezcan da şarjlanmaya gelmiş gördüğünüz gibi ofis görevi yapıyor.
You too.
Şimdi bakın bu ofis görevlerini yapmaya gidelim abicim. Şimdi 30 tane oil station'dan barrel sal diyor. Buna gideceğiz. Bir tane kardeşim bu loggers job, yani arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim, ben bunları anlamadım. Ben gideyim sar kardeşim. Biliyorum ama kardeşim anlayamıyorum, anlatamıyorum. Anladınız değil mi? Bu kim lan, bu da bizdenmiş. Ya arkadaşlar şeye gidiyorsunuz.
Loggers Shop'ta. Lumberjack'e gidiyorsunuz kardeşim. Odun kırıyorsunuz. Tamam mı? Orada size bir şey çıkıyor. 12.000 dolar direkt kazanıyorsunuz. 8-10 defa yapmanız yeterli. Oil Station'dan kardeşim yağ çıkarıyorsunuz. Bir tane metal parçası buluyorsunuz. Bir tane ormanda mantar buluyorsunuz. Bir tane inci buluyorsunuz. Bir tane de koli gönderiyorsunuz. Haydi gidelim. Bunlar bizim ekip şarjlanıyor bak. Bu da kel. Arkadaşlar bir şeye dikkat ettim. Bizim cenazeoğulları kel kardeşim. Eyvallah. Mezarda saça ne gerek var? Baba sen beni eve atsana kardeşim, ben şarjlanmaya gidiyorum ya. Şimdi önce bir Lumberjack'e bir gidelim. Size bir olayı göstermek açısından bu görevleri her gün 24 saatte bir yenileniyor görevler. Bakın bunlar bizim ekip. Nereye gidiyorsunuz lan?
Reis, görevler bitti. Ofis görevlerini şimdi eve götürüyoruz.
Tamamdır. Tamamdır. Kolay gelsin kardeşim. Allah'a emanet. Dikkat edin.
Hacı.
Bunlar da arkadaşlar bizden kapı taktır şu arabaya. Kapı kapı. Arabanın kapısı yok kardeşim ya. Şimdi önce Lumberjack'e gidelim. Onu bir halledelim abicim. 10 numara bir odun kıralım kardeşim. Bakın şimdi My Job'tan arkadaşlar Lumberjack. Parası azmış ama olsun. Biz onun parası için gitmiyoruz zaten. Bir de bir tane de koli gönder diyor ama yüksek ihtimalle post ofisten bir koli gönderebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben hiçbir maaş alamıyorum. Bakın buradan da uyarıyorum kardeşim. Bakın bu arabaları, aile arabalarını artık bırakmayın. 853 bin borcum var. Bakın borç batağında. Anasını satayım. Sen what you want? Anasını satayım. Tut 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 onu. Why you doing this? Why you do this man?
Hello, what's up?
Why you do this? X extended'le.
What are you talking about?
O ne diyor ya? Eksik. Okay. Have a good day. Bu ne arkadaşlar ya? Bu adam da küfür etsem anlamayacak. İngilizcesi yok. Yo diyor. Ne diyor bu kardeşim ya? Bu ayrı bir dil mi konuşuyor ya bu? Adam bana çarptı. Bir gün bir yere kardeşim eğilmişsek yere düşen paraları toplamak için eğilmişizdir abicim. Başka bir şey yok. Şuradan hatta Steve Postal'a diyeyim bakalım bu koli buradan mı gönderiliyor abicim? Bir tane koli gönder diyor. Şimdi bakın I want to send the package kardeşim. Tamam mı? Nepal Fedorov. Send to parcel. Evet buradan arkadaşlar. Nepal Fedorov. Nepal yok. Biz kime yollayalım? Sertaç'a yollayalım. Sertaç Tabutoğlu. Enter the message. Geber. Send without items. İtemsiz yolla. 500 dolara. Bakın 12 bin dolar geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Görevi tamamladım kardeşim şu anda. 12 bin dolar geldi. Daha güzel böyle benimki gibi güzel kandil mesajları yazın. Kötü mesajlar yazmayın abicim. Bu görev buydu. Bir görevi bitirdim şu anda. Böyle 6 tane görev günlük 72 bin dolar şarjlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Parayı kırabiliyorsunuz yani. Aynı zamanda ailemiz de para kazanıyor bunları günlük yaptığınızda. Mesela örnek veriyorum. Mami sıçıcı. Mami fıçıcı yaptı. Bak Ahres Farmeroğlu da yaptı. Böyle böyle para geliyor. Evet. Mami fıçıcıymış bu arada arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi Lumberjack'e gidiyorum. 2-3 tane odun kıracağım. Odun kırıp abicim parayı getireceğim abicim. Parayı obaya getireceğim abicim. Obaya para getireceğim obaya. Obaya ana. Eyvah. Bu arada yakında bir manav falan da alacağız da bakalım arkadaşlar. Siz de kardeşim bu arada bize katılmak için biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Açıklama kısmındaki bizim linkten üye olarak bizim ailemize katılabilirsiniz. Gelmeyi unutmayın kardeşim. Bu videonun açıklama kısmında bulunan bizim linkimiz üzerinden kayıt olabiliyorsunuz. Bu ekranı açtıktan sonra arkadaşlar biz Faruk Tabutçuoğulları ailesi olarak İngiltere 2. serverdayız. O yüzden sizi de oraya bekliyorum. Tercihen güzel bir isim seçin kardeşim. Şöyle normal insan ismi. Mesela Faruk Cenaze ya da Faruk Morkoğulları seçtim ben. Bilgilerimizi girdikten sonra kayıt ol butonuna tıklayarak GRANDRP yükleyicisini indiriyoruz. Daha sonra server'a girdikten sonra sizi karakter ekranı karşılıyor.
Dosta korku, düşmana güven veren bir tip oluşturduktan sonra oyunumuza başlayabiliriz. Ulan burası da biraz uzakmış ya. Arkadaşlar bazı yerlerde sıkıntılı kardeşim, soyulma olanağımız var. O yüzden ben ara yollardan gidiyorum. Gerçi bizi soyamazlar. Cenazeoğlu of. Bak şimdi bak. Bana geçen az önce çarpan mıydı bu adam? Ya normalde inip ortalığa sıkacağım pompalıyla da şimdi sabır diyorum. Sabır sabır kardeşim sabır. Yok bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle arkadaşlar bir deniz kenarında şöyle fotoğraf alayım kendime. Çek kardeşim bir fotoğraf. Devam et. Bu gelenlerin hepsi de zengin ha kardeşim. Baksana adama bak, Tesla ile gelmiş anasını satayım. Ulan Tesla ile geliyorsun, ne şarjlanıyorsun lan burada? Şuraya koyalım arabamızı abicim. Benim araba arkadaşlar kapı yoktu, oradan buradan çıkıyorum. Merhaba canım. Merhaba. Bak bunlar da şarjlanmaya gelmiş. Have a nice day guys. Have a nice day. Ne bu, polis mi bu? Bunlar polis mi kardeşim? Ne oldu? Ne oluyor? Operasyon mu var abicim?
Gel buraya, kaçma! Kaçma!
Ne oluyor abicim? Operasyon mu var abicim ha? Üstümde emanet var abicim. Arama olmaz değil mi? Arkadaşlar bak bu adamlar beni mi almaya geldi kardeşim? Yeter. Bak benim artık hapis fobim var. Yeter bak, hapiste yatmak istemiyorum. Biz şuradan bir işimizi alalım abicim. Ben çalışmaya geldim dayı. Dur buradan almıyoruz abicim. Şuradan alıyoruz. Bakın Lumberjack job'u aldım buradan. Arkadaşlar burada hokkabaz gibi kardeşim. Adeta bir hokkabaz gibi odun taşıyacağım. Bak sana ceza geliyor, polis çevirdi diyor. Tüküreceğim şimdi böyle işe ya. Bu arabaları bundan sonra kimseye kullandırmayacağım bak ha. Arkadaşlar burada E'ye basıyoruz. Bakın mayım. Ha adam mı adammış pardon. Böyle kardeşim hep beraber fakirler olarak bakın şarjlanıyoruz. Burada 2-3 kuruş para yapıyoruz. 25 dolar veriyor şu anda tek taşımaya. Yani hayatsızsanız kardeşim, tamam mı? <laughs> Diyorsan ki kardeşim ben hayatsızım Faruk Reis. Çok güzel bir iş. Ciddi manada güzel bir iş bu arada, kötü bir iş değil. Yalnız arkadaşlar bu 25 dolar şu an veriyor. Çok yoğun diye. Bunu mesela gece saatlerinde, akşam saatlerinde 50 dolar vermeye başlıyor. Tek götürüş 50 dolar. Ben bir gün burada öyle bir odun taşıdım ki kardeşim odunlar dile geldi artık, yeter bizi taşıma dedi artık. Furkan Baba polis çevirdi, arabaların plakası yok. Aha da ben öldüm. Aa düştü. Böyle arkadaşlar polisten kaçın. Ya sana bir ceza daha yazdı diyor ya. Tüküreceğim şimdi, yazın anasını satayım, yazın ya. 100K daha yazın, 853 bin ya. Tutuklayacaktı kaçtım diyor. Tutuklansaydın kardeşim ya. Bana para cezası geleceğine tutuklansaydın ya. Çekilsene koçum. Arkadaşlar şu anda bunu yapıyoruz. Niye kardeşim? Orada yazıyordu ya. Demek istiyor ki şu Allah Allah adamı ittim düştü. Kusura bakma. Arkadaşlar olayın mantığı bunu böyle yaparken kardeşim bir şeyler çıkıyor. Tamam mı? İçinde bir tane kazma gibi bir şey çıkıyor. Görevde bu kazmayı çıkarmak. Ha bu şans işi biraz. Nasıl söyleyeyim? Yani 2 kere yaptığınızda da çıkabilir bu. Ya da 20 kere yaptığınızda da çıkabilir. Belli olmuyor. Ben şu an çıkana kadar yapacağım. Çıktığında tekrardan birlikteyiz. Nonoş gibi de koşuyorum. Şuraya bak. Babustayım anasını. Dur babusta şapkamı da takayım da. Gerçi arkadaşlar çalışıyormuş. Benim bu ayaklara ne oldu ya? Bu tarz benim gibi yürüyorum ben. Bu ne biçim bir yürüyüş ya? Bunu nereye koyacağız ayol? Bu arada arkadaşlar şu anda ofisi biz 80 milyon dolara açtık bu arada. Bu ofisi açmak için 80 milyon dolar harcadık aile ofisi için. Agalarla sağ olsunlar hep beraber toplaştık. Yani şu anda en iyi para yapabileceğiniz şey bu arada bu ofis görevleri. Buradan parayı kırabilirsiniz. Artı olarak siz bizim ofisten yaptığınız için aile de para kazanıyor. Yani ailedeki insanlara ev vesaire de alıyoruz. Tabii kafamıza göre almıyoruz böyle. Mesela gün gibi, altın günü gibi düşünün. <laughs> Çekilişle kardeşim. O yüzden bu ofis görevlerini kesinlikle iyi değerlendirin derim. Yani sürekli bunları yaparak bile zengin olabilirsiniz yani. Milyoner olabilirsiniz. Dayı biraz bana şey yap bak, adam gibi koş ya. Bu ne? Usain Bolt musun sen ya? Ya bu ne kardeşim ya? Koşu.
Lan gel lan gel. Adama fark attım fark. En iyi ben şarjlanıyorum, en iyi en iyi. Arkadaşlar böyle giderse ben buradan parayı kıracağım zaten kardeşim. Odun taşıya taşıya. Bak bu Tezcan da iyi iyi görev yapıyor ha. Bu iyi görev yapanlara da bu arada arkadaşlar bonus veriyoruz. Helal hoş olsun kardeşim. Helal hoş olsun. Evet şu anda arkadaşlar bakın geldi şey. Geldi mi? Geldi mi kardeşim? Timber geldi. Bakın arkadaşlar Timber geldi. Param 214 bin euro oldu. Gördünüz mü? Yanılmıyorsam şayet. Görevi tamamladım şu anda. 202 bindi değil mi? Onu dolandırılma. Dolandırılmadım değil mi lan? Tamamdır arkadaşlar. 18. defada geldi gördüğünüz gibi. Belki bu 5-6'da da gelebiliyor. Timber diye bir şey yani. Bunu taşırken çıkıyor bu şekilde. Ve görevi tamamlamış sayılıyorsunuz görevi aldıktan sonra. Bu arada kontrata basmanız görevi aldığınız anlamına geliyor. Yani hani bir daha görevi almak için basmanıza gerek yok başka bir şeye. Tamamdır arkadaşlar. Burada şarjlandık. Hadi uzayalım kardeşim. Yeter. Yeter. İn kardeşim in. İn. Yavaş. 12.000 dolarımı aldım. Paramı ver. Nerede bu? Dayı paramı ver dayı. Arabamı da ver. İşi bırakıyorum. Zaten 2 kuruş para veriyorsunuz. 475 dolar para kazanmışım buradan şu an. İyi yani kısa günün karı diyelim de. Benzin parasına da yetmez yani, onu da söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Kardeşim bu arada bakın bu işlere gelirken MyJob'da mesela bakarken mesela hike yazanlara gidin bence. Hani çok kişi olanlar düşük para vermeye başlıyorlar. Bir de benim için mesela kişisel önerim en güzel işlerden bir tanesi tırcılık abicim. Hem çok güzel para bırakıyor hem de en eğlencelisi o. Şimdi iki görevi yaptık. 24.000 dolar kazandık abicim. Bir görev daha var biliyorsun. Allah belanızı versin be. Tamam tamam, şu yola doğru girecektim zaten, bir şey yok. Şimdi hemen Oil Rig'e gidelim abicim. Oil Rig buradan biraz uzak mı? Uzakmış evet. Oil ne diyordu? 30 tane şey çıkar diyordu. Varil çıkar diyordu. 30 varil çıkar diyordu. Hemen 30 varil çıkartacağız oradan. Oradan da 12.000 dolar yapacağız. Bu arada bu görevleri aile Discord'unda arkadaşlar hepsini paylaşıyoruz. Bilginiz olsun Türkçe halleriyle. Aile Discord'da açıklama kısmında mevcut. Oradan gelebilirsiniz. Anasını satayım, şu arabayı güzel sür. Adam uçtu ya. Adam uçtu ya. Şuraya bak ya. Ya bir dakika abicim ya. What's up man? Stop stop. Stop. Why you are coming so fast? He? Why you are coming so fast?
Kes lan.
Bak şimdi. Adamsan beni ez hadi. Get out, get out, get out my friend, get out. Aç kapıyı bakalım. Ben de bindim. Hadi bak. Hadi ne yapacaksın? Lan ya oğlum, oğlum stop, stop, stop. Stop, stop. What is your problem ha? Ha öyle kaçarsın işte. Bu ne yapmaya geldi buraya şimdi? Arkadaşlar adam burayı soyuyor kardeşim şu an. Kaç kardeşim kaç. Arabadan da uzaklaştım. Şimdi ben bu adama... Şuradan devam edelim abicim. Ya böyle bir... Arkadaşlar sıkıntı yok. Başımıza bir bela gelmez kardeşim. Merak etmeyin. Başımıza bir bela geleceği an navigasyondan bir yolluyoruz. Aile telefonlarının hepsine gidiyor. Buraya 20 tane adam yığılıyor abicim. Aha bu adam beni peşliyor. Ağzında da sigara sanki bir şey yapacak. Hayrola ya? Şu kapıları kilitledi abicim. Hayrola ya? Ne yapıyor bu ya? Ya bu nasıl bir iş? Vallahi ben gidiyorum kardeşim. At ne yaparsan yap. Gel benimle. Ben Oil Rigger'a gidiyorum abicim. Bak benim şeyi de yalan etti. Benim şeyi de yalan etti ya. Dur. Arkada kaldı. Arkaya gidiyoruz aslanım. Sen de şarjlan benimle birlikte gel. Go go diyor adama bak. Diablo kırarım beline bak ha. Bizi mi Tufa'ya getireceksin lan? Arkadaşlar biz Tufa'ya gelmeyiz, merak etmeyin. Arkadaşlar burası Redstone bakın kardeşim. Burada millet birbirine sıkıyor. Buralarda dikkat edin. Şuradan hemen girelim Oil Rigger'a. Tamamdır. Bakın burası Oil Rigger abicim. Bu 30 varili buradan alacağız biz. Arabayı şuraya koyayım ben. Hemen. Hemen 30 tane varil şarjlanayım. Şurada 12.000 dolarımı daha alayım. Ya böyle günlük günlük parayı kırıyoruz Abicim bu kadar yani. Ne alalım? Gazolin alalım abicim. Şöyle arkadaşlar 3 tane şeye sürekli olarak basıyoruz. Olay budur abicim. Bu arada bu görevin yanı sıra da kardeşim şu anda bakın şarjlanmaya devam ediyorum. Bayağı bir yaptım. Bunları da satabiliyorsunuz bu arada bu varilleri. Alıcı diye bir şey var. Onlara satabiliyorsunuz. Üstüne 2 çarpı para yani. Bu para olsun ya. Maksat para olsun arkadaşlar ya. Para olsun ya. Kaç tane olmuş abicim? Bakayım hemen. Bak daha yeni başladım. Bak kaç tane olmuş hemen. 17 tane olmuş arkadaşlar. 13 tane kalmış son. Hemen onu da bitirelim. Son 3, 13 tane. Evet gördüğünüz gibi şu anda bitti. 30 adet çıkardım ve 12.000 dolar daha geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada 30 tane de varilim oldu. Bunları ben olmadı satarım, bak buradan da para yaparım. Ben gidiyorum abicim. Savaş çıkaracaksınız şerefsizler. Petrolü bırakın be. Gidelim arkadaşlar. Bu işimizi de hallettik gördüğünüz gibi. Diğer iki görev, 3 görev de kolay. Bakkaldan harita alarak yapabiliyorsunuz. Ya bu arada bak şunları da satalım ya gelmişken. Arkadaşlar şu Oilman'den bakın Bayır'a diyorsunuz abicim. Satın alıcı var orada. Oraya gidiyorsunuz navigasyondan. Tabi böyle direkleri böyle koyuyorlar abicim. Gitmekte zorluk çekiyoruz.
Bro, drive from the correct side, brother.
Sorry. Okey. Ne diyorsun lan? Ben mi çarptım lan? Bakın adam taksilik yapıyor arkadaşlar. Adam herkes ekmeğinde kardeşim. Herkes ekmeğinde ya maşallah ya. Bak bu da tefecilik yapıyor. Bu da ekmeğinde. Bu beni arıyordur kesin. Şu anda belki en yüksek borcu olan benim kardeşim. Bizim adamlarımız sağ olsun arabaları dışarıda bıraktıkları için, garaja sokmadıkları için ceza yiyoruz sürekli. Ona da dikkat edelim lütfen. Evet bu da kardeşim satın alıcı gördüğünüz gibi. Yani bunu ben öylesine satmaya geldim şu anda. Normalde satacağımdan değil de. Demek ki bu arabaları böyle satarak alabiliyorlar abicim bakıldığında. Şuna bir kakalayalım şunları dayı. 30 tane şeyim var. Dur. Gazolin kaç para tanesi gazolinin? 38 dolar mı lan tanesi? Yok canım. 30 tane satayım. Anasını satayım, 1140 dolar yapmışım lan. Oğlum orada da çok iyi para varmış lan. <laughs> 1140 dolar arkadaşlar. Yani çok az bir zamanda kardeşim. Güzel para, güzel para. Neyse tamamdır. Allah'a emanet olun. Şuradan benzin alayım. Arabanın benzini bitiyor. Helikoptere benzinlikle girmiş adam. Bro, come come. Ben de helikopterle gideyim bari. Beni alırlar mı acaba? Arkadaşlar ben de helikoptere bineyim ya. Hello.
Yeah, what happened?
Have a good day guys. Have a good. Arkadaşlar birinin helikopterine bindim, gidiyoruz.
Yeah, have a good day. Where do you want to go?
Doesn't matter guys.
Hello?
Doesn't matter.
Doesn't matter. Okay, we are also roaming.
Okay. Ne dediğini anlamadım ama şu an gidiyoruz. Size böyle veda etmek istedim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu görevleri dediğim gibi bizim ofisten almayı unutmayın. Benim araba kaldı arkada ya. Benim ofisten almaya unutmayın abicim. Böylelikle parayı... Arkadaşlar bunlar beni kaçırıyor. Ben atlıyorum. Bismillah. Ha! Tamamdır kardeşim, ben gidiyorum. Yavrum benim be. İşte şu paraşüt yolculuğu da yapmasam bu hayatın tadı nerede be kardeşim be. Tadı nerede be? Size böyle veda ediyorum kardeşim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ailemize kesinlikle bekliyorum. Birazdan çakılacağım.
Gelip çöker yalnızlıklar.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Talha Gedik, Birkan Gezer, Eser Kerim, Ahmet Erzurum, Arap Şükrü Baba, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Okan Özdemir, Bayram Tepe, Ahmet Acar, Bora Arslan, Kadircan Yalvaç, Boran Ege ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.